Dior
Body'de çok güzel
Ama.
Şu an 34 gösteriyor
Body'si,
Parfümü çok işliyor.
ama.
pantolon
E-postamı yazıyorum,
Bir de var,
taşıması,
şifremi yazıyorum.
Dior var. Dior EDP, Dior EDP, Dior.
Yani olmuyor, giremiyorum.
O sivri şeyler, kremler,
Yani hesabıma yeni oyuncu da diyemiyorum.
Onlar hep var. Harika.
Bende hepsi var ya.
Onlar çok güzel.
Bakın sunucu kapalı diyor.
Yıkanmaya bağırmaya başladı.
Yani anlamıyorum.
Baksana.
Başka ne?
Arkadaşlar
Burası story atmış ama
Bunda başka ne
yeni
Bunu beğendiniz
varmış?
oyuncu da diyemiyorum.
mi siz?
Başka bana göre getirin bakalım başka ne var?
Arkadaşlar hesap gitti, çöp oldu yani.
Tamam.
Ama bunda renk
Bence PKXD oyunu kapanacak arkadaşlar.
Bunu da beğenmedim.
bak tam orasını çekmişler abi o benim.
Bence kapanacak. Bu Özgüç TV'nin de başına gelmiş.
Ama siz bunu da beğendiniz.
Ben şunu beğendim.
Benim de başıma geldi arkadaşlar.
Şunu beğendim.
Yani yeni oyuncu da diyemiyoruz.
Ve 42'yi
Yani arkadaşlar
Bence
beğendim.
biz başka ne oynayabiliriz bilmiyorum.
bu size çok güzel olur.
Ama Ceren'den çekebilirim belki.
Kararınızı etkileyemem ama bence bunu deneyin yani mutlaka.
Niye giremiyorum ki? Yani 2 saattir şifre de değiştiriyorum.
Eski kokularımız gibi ne kadar keskin bir işten çıktı.
Sunucu kapalı diyor. Belki birkaç güne düzelir arkadaşlar. Bu
Olabilir ama
olacak iş değil.
Creed'i yazın da kullanabilirsiniz.
Gençler oturuyorum gerisini.
Bu biraz bu sıcakta bayabilir.
Ha.
Ama Creed öyledir.
Havale geçiriyorum.
Arkadaşlar hiçbir şey yapamıyorum.
Güneş geldi ya bacağıma.
Artık yani ben nasıl bir şey yapacağım?
Ben bunu geçen gün Büşra'ya sattım. Çok tereddütle aldım bu arada. Bunu. Ya hani güzel mi değil mi bilmem falan.
XDRP'de mi oynasam bilmiyorum arkadaşlar. Ben bunu size söylemek istedim.
Bir hafta sonra Fatih'ten geri geldi. İlk almış.
Yani oyuna giremiyorum.
Söyledim çünkü. Dedi ki ama ben size söyledim dedim zaten yani.
Yani şifremi de yazıyorum, e-postamı da yazıyorum.
Güzelleşen bir şey. Evet.
Giremiyorum arkadaşlar. Sunucu kapalı diyor.
O tatildeyken kullandım mesela.
Yani server kapalı yani.
Çok soft.
Arkadaşlar.
Şeyi çok güzel. Queen of Sheba.
Giremiyorum. Yeni oyuncu da diyemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum
Bunu çok güzel.
Ben ya o şey.
arkadaşlar.
Tek feminen yerine bunu almak isterdim yani.
Yani neyse arkadaşlar bugün arkadaşlar yani ben bunu her gün denemeye çalışacağım.
Bunu niye almıyorsun?
Ne arkadaşlar bunu yapabilirsem videoya geçeceğim.
Hangileri? Şunu bırak. Onu niye alıyorsun ki? Sevdin mi?
Arkadaşlar bugünkü videomuzdan da olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bu 16 bin, bu da 16 bin.
Like like like.
Yok. Bu 16.000, bu 14.600.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Ha, o daha uygun.
Bay bay.
Hı hı.
Bay bay.
Ben